Merhaba, memede kist kendiliğinden geçer mi sorusuna cevap vermek istiyorum. Memede kist dediğimiz oluşumlar, yani içi sıvı dolu, su dolu kesecikler, üreme çağındaki kadınlarda adet döngüsünde östrojen ve progesteron etkisiyle oluşan küçük meme kanallarının, duktusların genişlemesiyle oluşurlar. Basit kistler ve milimetrik boyuttaki kistler her adet döngüsünde kendiliklerinden kaybolabilirler. Bir sonraki adet döngüsünde başka bir yerde çıkabilirler. Ya da büyürlerse, bağ dokusu artışı olursa, memede sayıları çoksa, yani fibrokistik hastalık haline alırsa tamamen kaybolmayabilirler. Bu durumda da gene basit kistler, yani içinde doku içermeyen, sadece sıvı içeren kistler, kadın menopoza girdiğinde, yani adet döngüsü ve hormonal aktif dönem ortadan kalktığında gerileyecek ve kaybolacaklardır. Herkese sağlıklı günler dilerim.